Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yine farklı bir evden bir video çekiyorum. Umarım güzel bir video olur. Çünkü ayarlar falan bazen sıkıntı olabiliyor. Kusuruma bakmayın. Punky'nin evindeyken öyle sıkıntılar yaşamıyordum. Çünkü zaten ayarlıydı çoğu. Şimdi Dark Passage'ın evine geldim. Dark Passage'ın evinde kalacağım 3-5 gün. Şimdi burada Luger analizi yapacağım arkadaşlar. Luger analiz neden yapıyoruz? Kore sunucusuna gitti biliyorsunuz ki. Kore'ye gitti yani. Sadece oyun oynamak için Kore'ye gitti ve orada şampiyonluk kümesine çıkmış çok kısa bir sürede. Alt koridorda Kalista Lucian, orta koridor kaldığı zaman da Veigar oynayarak buralara gelmiş. Dediğim gibi ses sıkıntısı vesaire olursa kusuruma bakmayın. Sizleri videosuz bırakmamak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Yarın da Bollu videosu gelecek. Bir aksilik çıkmazsa arkadaşlar. Şimdi Kalista'nın gücünü kullanıp karşı ormana giriyorlar. Şimdi burada şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Burada şöyle bir güzellik var. Bu güzellik ne? Kalista gibi bir şampiyonla cross map dediğimiz haritayı çapraz olarak bölme. Yani şu ortadan böyle böldüğünüz zaman, yani Viego üst koridor ormanını, Taliyah da bu ormanı ve bu ormanı döndüğü zaman alt koridorda Kalista'nın gücüyle beraber çok büyük bir üstünlük sağlayacaklar ve burada birinci seviyede bir baskın görüyoruz zaten. Burada yaptıkları o ilk hamleyle beraber ve ilk kan Luger'e gidiyor. İşte Kalista için en önemli şeylerden bir tanesi bu tarz ilk kanlar, ama bundan daha önemlisi şu: Kalista genelde ilk kan alan. Kalista ile geri düşen adam çok fazla görmezsiniz. Zaten Kalista ile geri düşüyorsanız o karakteri oynamayın. Şimdi burada Kalista öne geçti ama bunu nasıl sürdürecek? Bakın koridoru hiç ittirmiyor. Çünkü Ezreal sadece birinci seviye ve koridoru bu şekilde tutuyorlar. Ezreal'ın sıçrası yok, şifası yok. Koridor kendi üstlerinde durduğu için ve birazdan ikinci seviye olacakları için Ezreal için çok kötü bir senaryo. Bakın Luger sürekli pingliyor Ezreal'ın sıçrasını, şifasını. O yüzden inanılmaz bir üstünlük olacak. Eğer ki rakip ormancı gelmezse derken ve ikinci seviyeyle burada Nautilus'u da yakalıyorlar. Orada Ezreal'ı da yakalamak için mızrağını attı Luger ama maalesef yakalayamadı. Ve burada Luger'in tamamen soğukkanlılığıyla, tamam ilk kanı dökmesinde Taliyah'ın da yardımı dokundu. Buna hiçbir şey söylemiyorum. Rakip ormana girdiler vesaire. Ama burada asıl önemli olan şey, burada skor aldıktan sonra, Ezreal düşürdükten sonra koridorun çok iyi kaldığını gören Luger koridoru dondurdu ve Ezreal'ın minyon sayısına bakarsanız 1 minyon kesmiş. Yalnız orada bitkinlik falan da geldi. İşte sıçrası yok. Burada bir skor daha geliyor. Luger şampiyonluk kümesinde Kore sunucusunda harikalar yaratıyor bu dakikaya kadar. Şunu söyleyelim tekrardan. Her zaman söylüyorum ve şu an üste dönüyor. Bakın koridoru bu şekilde bıraktı. Diyeceksiniz ki abi ne alaka? Koridoru ittirebilir. Gerek yok arkadaşlar. Üstüne dönecek. Ezreal'la ortalama olarak aynı anda koridoruna gelecek ve burada koridorda kırmızı minyonlar sürekli ölmeye devam ediyor. Ezreal için çok kötü bir senaryo. İşte Luger gibi tecrübeli bir oyuncuya karşı geri düştüğünüz zaman yaşayacaklarınız bunlar. Bir koridor ittirmemek, koridoru dondurmak nelere mal oluyor kendiniz görüyorsunuz. Ve Luger şu an 3-0 saldırı hızı Bitmiş. İnanılmaz bir güce sahip ve şu an koridor yine istediği yerde. Ve şu an yanında Renata var. Bunu bir Nautilus, bunu bir Leona, bunu bir Sett olarak, Alistar olarak düşünün. Bambaşka şeyler ortaya çıkacak ve hala koridoru dondurmaya devam ediyor Luger. Biraz kırpacak şimdi çünkü kulenin altına girmesini istemiyor derken Taliyah yine buraya baskın attı ve gördüğünüz gibi Ezreal burada düşüyor. Nautilus'un da skorunu alacak. 5-0'a geliyor. İşte burada ya söylenecek hiçbir şey yok. Gerçekten koridor hakimiyeti ya. Şu an Ezreal minyon kesemiyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama bak 3 kere ölmesi değil olay. Burada sürekli öldürdükleri zaman bak burada tekrar bu şu an ittiriyor. Niye? Artık zaten Ezreal'ı yeteri kadar geriye düşürdüler. Artık biraz da plaka alalım gibi bir düşünceleri var. Hatta iki kule arasında bile durabilirler. Luger'den derinde bir totem geliyor. Şu ana kadar gerçekten çok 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 iyi bir performans izliyoruz Luger tarafından. Bence Taliyah da şu dakika kadar bayağı iyi oyun oynadı. Ama tabii ki şunu unutmayalım. Bir ormancı bir koridora baskın atıyorsa %80 ihtimalle koridor oyuncusu da o minyon dalgasını ona göre ayarlamıştır. Ve ilk plaka geldi. 9 minyon Ezreal. Ben son dönemde bu kadar çok rakibini geriye düşüren bir koridor görmemiştim gerçek anlamda. Bence şu an işte bu minyon dalgasına tekrardan son vuruş yapıp arabalı minyon dalgası koridor resetlenmiş, ortada birleşecek. Tekrardan son vuruş yapıp Taliyah'ın gelmesini bekleyebilir. Taliyah'la beraber de koridoru ittirip kule altı yapabilirdi. Az önce yaptıklarına nazaran burada koridoru ittirmesi bence çok da mantıklı değil. Sonuç itibariyle kendileri baskın falan yiyebilirler koridoru ittirdiklerinde. Ha şöyle bir şey diyorsa tamamım. Bu koridoru ittirip ben üstüme döneceğim. Öyle bir şey diyorsa tamamım. Ama üstüne dönecek olsa bu koridoru yine ittirmez. Minyon dalgasını büyütür, öyle ittirir. Ve burada plaka almaya çalışıyor ve Viego alt koridora geliyor. Gelmiyor. Vazgeçti Viego alt koridora gelmekten. Bu arada burada ikinci monitörüm olmadığı için şu an OBS'te kamera tam anlamıyla nasıl duruyor çok ayarlayamadım. İnşallah haritayı falan kapatmıyordur arkadaşlar. Onu da söyleyelim, kusuruma bakmayın o konuda gerçekten. Ve şu an koridoru bak az önceki yapması gerekeni şimdi arabalı minyon dalgası yokken yapmaya çalışıyor. Ve Ezreal Q yetenekleriyle tabii ki burayı alıyor. Viego'nun alt koridorda, Taliyah'ın da üst koridorda olduğunu bildikleri için biraz geriye yaslandılar. Bu çok önemli işte. Bakın burada agresif oynayıp Viego'nun attığı baskını ölebilirler. Evet, Viego şu an burada değil ama bunu biz görüyoruz. Luger görmüyor. O yüzden de Luger için burada koridoru kendi üstüne kabullenmek çok daha iyi. Zaten çok önde. Burada Ezreal'ın aldığı 3-5 milyon 10 milyon önemli değil. Ya önemli aslında, aldırmasalar daha iyi. Ama Taliyah burada değilse yapacak da bir şey yok aslına bakarsanız. O yüzden bence Luger'den yine çok iyi bir oyun izliyoruz diyebilirim. Evet, şimdi rakibin üste döndüğünü düşündükleri için direkt olarak koridorda ittiriyorlar. Dediğim gibi Luger alt koridorda Lucian Nami, geri kalanında Kalista, orta koridor kalırsa da Veigar oynayarak buralara çıkmış. Harbiden tebrik ediyorum yani. Yalnız iki kule arasında Ezreal'ı yakalıyor. Orada bitkinlik geldi. Bakalım orada düşürebilecek mi? Renata tanklıyor. Ay, Renata tanklıyor diyorum, özür dilerim. Kalista tanklıyor ve burada Ezreal'ı bir kere daha düşürdüler.
İşte burada tekrardan plakaları falan sonuna kadar alacaklar. Bir tane plaka alıp üste dönmesi bence en iyi senaryo diye düşünüyorum ben. Diğer minyon dalgasını resetleyebilir ya da diğer minyon dalgasını önde karşılayıp kesebilir ama minyon dalgasını uğraşmayıp burada direkt olarak üste dönüyor. Burada eşyası bitmiş. O biraz üzücü oldu. Ezreal bu koridoru hemen ittirebilir mi? Ama burada gelen minyon dalgası var. Ve havalı minyon dalgası. Ezreal bu koridoru zaten ittiremeyecek. İttirmek istemese bile aslında Kalista'nın üstüne gelecek koridor. Neden? Bakın şimdi izleyelim. Burada bir tane bile olsa minyon kalıyor. Ve buradaki minyonların hepsi bir minyona vurduğu için mavi tarafın minyonları ister istemez ittirmiş olacaktı. Çünkü mavi tarafın kulesine minyonlar daha yakındı. Evet, Luger artık o kadar güçlü ki herhangi bir şekilde yani minyon kaçırtayım falan buna hiçbir ihtiyacı yok. Şu an olabildiğince objektif odaklı. Hatta bana kalırsa alt koridor kulesini alıp üst koridora gitmeleri en güzel olay olacaktır onlar adına. Hextech ejderi zor alınan bir ejder biliyorsunuz ki. Ama burada Hextech ejderi zor alınan bir ejder. Ama burada alt koridor ikilisi olarak bu ejderi almayı başarıyorlar. Ormancıları yokken kendi ormancıları da gidiyor alamet alıyor. Burada kendi ormancısının üst koridor tarafında olduğunu bilen Luger şunu diyor. Ben bu ormanı alıyorum. Taliyah sen alt koridor ormanına hiç gelme. Git üst koridor ormanını kesmeye devam et veya üst koridorda Jax'la kule altı, Jax'la beraber kule altı yap. Ama Taliyah burada üstüne döndü. Bence çok yanlış bir hamle yapmış oldu Taliyah. Tamam hani eşya falan alacaksa böyle bir tane eşya bitecekse tamam ama geri kalanında bence çok da mantıklı görmedim. Çünkü üst koridora oynasalar, Viego da üst koridorda kendini gösterse bu sefer Kalista Renata çok güçlü olacak. Taliyah'ın hamle yapması gerekiyor. Viego'yu bir yerde göstermesi gerekiyor. Viego'yu göstermeyecekse de alt koridora gelmesi onun için en iyi hamle. Şu an Taliyah alt koridor ormanına girdi ama Kalista onun ormanını aldı. Şu an yaptığı bence yanlış dediğim gibi. Şu an yalnız Luger 100 milyona ulaştı. Dakika 10. Evet bakalım kuleyi alıp ne zaman başka yere gidecekler? Orta koridor ya da üst koridora ne zaman gidecekler? Kuleyi zaten istedikleri zaman alabilirler. O konuda hiçbir şüphem yok. Sadece kuleyi bazı durumlarda geç almak önemli olabiliyor ve burada Ezreal'ı yakalayabilecekler mi? Renata'dan sıçra geldi ama düşürebilecekler mi? Düşürebilecekler. Orada Godlike geldi Kalista adına. Burada bu skor almak için bu kadar çok şey harcamaları çok mantıklı mı? Bence mantıklı değil. Kalista ultisi, Renata sıçrası, Renata'nın bir tutuşturu gitmiş oldu. Burada baskın falan alırlarsa bu hoş olmayabilir. Zaten Kalista ile Renata tam olarak bu Kalista'nın durduğu yerde dursa Ezreal zaten kulesinin yanına gelemeyecekti ve minyonları kaçırmaya devam edecekti. Bu arada Luger buradaki minyonlar da ölsün diye bıraktı orayı ve şimdi kuleyi almaya karar veriyor. Altın farkına bakmak istiyorum. Siz de merak ediyorsunuzdur diye umuyorum. Ve 7000 altına 2700 altın. Arkadaşlar 2700 altın şu an Renata 1000 altın önde Ezreal'da. Ben hayatımda bu kadar öne geçme, bu kadar dominant bir performans koridor aşamasında ben görmedim. Evet diyeceksiniz ki abi işte ilk dakikalarda şöyle oldu böyle oldu. Tamam abi alın ormancınızı yapın abi. Yapın. Hiç mi öne geçmiyorsunuz Kalista oynayan kardeşlerim veya herhangi bir karakterle oynarken?
Geçiyorsunuz. Hatta en büyük sıkıntınız şu değil mi? Abi ben çok iyi oynuyorum ama takımım kötü oynuyor. Şimdi bu adamın sizce takımının kötü oynaması bir şey ifade eder mi? Bu kadar öndeyken yalnız Nautilus orada hook atışır, bitkinliğini atıyor Ezreal için. Ezreal için bitkinlik atması ne kadar önemli ama yani Ezreal öldürmeleri ne kadar önemli bilmiyorum ama yine de olsun. Skor, skordur mantığıyla hareket ediyorlar ve orta koridora geldiler. Buradaki plakaları da alacaklar. Hatta alt koridor kulesini bence daha erken alsalardı oyundaki tüm plakaları alabilirlerdi diye düşünüyorum ben. Orta koridor kulesi de yakında gidecek gibi duruyor. Nautilus'u beyitliyor sürekli böyle fark ettiyseniz. Nautilus hook'unu atmaya çalışıyor. Hemen minyonun arkasına kaçıyor Luger. Daha önce alt koridorda da buna benzer bir şey yaşanmıştı. Ve burada kule gidecek gibi duruyor. Ama Ezreal geldi. Viego'nun yerini bilmiyorlar. Bir tık geri çıkacaklar. Taliyah üstüne dönmüş çünkü. Ezreal bir eşya bitmedi. Kalista'da <laughs> eşyalara bak. Yani inanılmaz bir şey. Bu arada Renata'nın şu totemi kırması lazım. Pembe totemi atıp. Hop, Ezreal'dan bir ulti geldi ama çok fazla da hasar vurmuyor. Zaten ölümsüz kalkan yayı da olduğu için canını dolduracaktır diye umuyorum. Oo, güzel bir hasar geldi orada. Şimdi buradaki kuleyi alacak. Buradan hemen üst koridora gitmesi lazım. Bence kesinlikle. Çünkü oradaki plakalar için Jax hani kendisi almasa bile Jax alması için bir hamle yapmış olurlardı. Yalnız orada savaş. Kalista direkt olarak sıçrasını atıyor Luger. Bakalım Renata yakalanmış ama Kalista ultisiyle oradan çıkartıyor ve orada buraya kadarı Zoe almayı başarıyor. Ve Jax buradan çok fazla üstüne rakibi çektiği için Kalista ile Renata, Jax üst koridordan plakaları alıyor. Evet, 137 milyon 8-0 inanılmaz bir performans. Hemen Ezreal'la uğraşmayıp koridorunu ittiriyor. Kırmızı güçlendirmeyi ne zaman almaya gider diye düşünüyorum ben. Ama Ejder çıkacak. Ejder için hiç umurunda değil. Ejder'i zaten alırlar diye düşündüğü için üstüne döndü ve Kalista'ya çok fazla görmediğimiz, erken oyunda çok güçlendiği için büyük bir ihtimalle tahsiller aldı. Ya da dediğim gibi Kalista'ya tahsiller alınıyordur. Çok fazla takip edemedim Kalista'nın eşya dizilimini. Çünkü son dönemde bayağı bir az oynanıyor aslında. Şimdi harita ödülleri geldi. Harita ödülleri geldiği için rakip takıma şu an olabildiğince ejder, kule, alamet hiçbir şey vermemeleri onlar için en iyi yöntem olacaktır. Çünkü harita ödülleri biliyorsunuz ki ekstra ekstra altınlar veriyor rakibe. Üst koridora geldi. <clears throat> Renata orta koridora gitmiş. Zaten Kalista şu an 1'e 2 falan çok rahat yapabilecek bir durumda olduğu için buradan tek başına hareketleniyor. Orta koridorda kendi takım arkadaşları zaten eşit bu durumda. Kaybetseler dahi Luger'in buradan aldığı şeyler takımına her türlü altın olarak veya işte ne bileyim sonrasında ejder alamet olarak geri dönecektir. Luger burada kuleye vurmayı tercih edecek mi? Normalde arabalı minyon dalgası yokken bu kuleyi genelde vurmazlar. Ama burada Luger şunu düşünüyor. Zaten rakibi çok yendik. Yani çok öndeyiz. Burada yalnız bir dakika, kuleyi almayı başarıyor. Bu dakikada şimdi eşya bu kadar olmuyor ya normalde. Bu kadar hasar beklemiyordum. Normalde buradan dönüp Gromp'u falan alır oyuncular. Ama burada Luger arabalı minyon dalgası olmamasına rağmen çok fazla hasar vurdu kuleye. Ve burada devamında da kuleyi çok rahat bir şekilde almayı başaracak gibi duruyor. Yalnız Zoe'den bayağı bir hasar geldi.
Nautilus oraya gelmiş. Güzel dodge. Şimdi ben o kuleye niye vurmuyorlar diyorum. Atıyorum %30 vuruyorsun normalde. %30 vurduğun zaman hani bir sonrakinde kuleyi alma şansın oluyor. Ama bir sonrakine zaten rakip geldiği için yine alamıyorsun. O yüzden o tarz durumlarda kısmen gidip Gromp'u çalmak falan daha iyi olabiliyor. Çünkü kuleye vururken tehlikede oluyorsunuz falan. Ama burada rakip çok geride olduğu için, rakip ölü olduğu için falan Luger bayağı da bir hasar vurdu. Hiç beklemediğim hasarı vurdu aslına bakarsanız. Ve burada az önce azalttığı kulenin canını şimdi alıyor. 600 altın aldı gördüğünüz gibi burada. İnanılmaz fazla önde şu an. Bakalım tekrardan 10.000 altına 4400 altın, 6000 altın fark var. Dakika 16. Yani 6000 altın iki eşya demek. Yani gerisini siz düşünün. Evet, orta koridor ikinci kulesine de burada geliyorlar. Alamet alsalar sanki bu dakikada biraz daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Ama alametle hiç hani öyle alacakmış gibi durmuyorlar. Burada orta koridor ikinci kulesinde o baskı devam ediyorken almayı başaracaklar gibi derken orada Zoe'yi yakalıyor yalnız. Zoe'yi düşürmeyi başaracak mı? Orada Zoe'yi de düşürmeyi başarıyor. Zoe yalnız gerçekten iyi hasar veriyor. Neredeyse Luger'i düşürmeyi başaracaktı ama tabii arkasında Renata olduğu için kendisine ekstra güveniyor. Niye? Düşse bile Zoe'yi düşürmeyi başaracak Renata'nın W'sundan sonra kendisi tekrar hayata dönecek ve burada alameti alıyorlar. Bu alamet bu kadar çok öndeyken, kuleleri bu kadar çok almışken oyun bitirmek için bile kullanılabilir. Onu da parantez içinde söyleyelim. Üstüne döndüğünde ne eşya alacak? Yani bakalım eşya 3200 altını var. Bakalım 9-0 dakika 18'de 200 milyon ve aklın sonu alıyor. Yok, onu geri verdi. Yok, tekrar aklın sonu aldı. Biraz kararsızlık ama olsun. Aklın sonunu aldı. 200 milyon dakika 18.30. Yani hem dakikanın önüne geçti farm olarak, skor olarak çok iyi bir durumda. Kuleleri aldı. Tüm objektiflere yardım etti falan derken yani mükemmelin mükemmeli bir oyun izliyoruz Luger'den. Tamam, üstünlük aldı ama bunu sonuna kadar kullandı gerçek anlamda. Şimdi orta koridordan geliyorlar. Alamet var Renata'da. Alameti buraya isterse açabilir. Ama zaten bu kuleyi alacakları için buraya alamet açmayı tercih etmiyor. Nexus kulelerine alamet açabilir. Nexus kulelerine de açarsa maç burada bitebilir arkadaşlar. Yani o hasara bakın ve burada rakip takımdan FF geliyor. Rakip takım teslim oluyor. Çünkü yapacakları çok fazla bir şey yok gerçekten. Ve altın farkına son kez bakalım. 5000'e 12.000, yani 7000 altın fark var nişancılar arasında. Dakika 19'da benim için bu zamana kadar analiz ettiğim neredeyse en iyi, en mükemmel oynanmış maçtı. Koridor dondurması olsun, işte kuleye minyonları öldürmesi olsun, işte kuleyi biraz geç alıp rakibi iyice darlaması olsun. Her şeyiyle gerçekten mükemmel bir maçtı. Umarım sizlerin de hoşuna gider arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım aksaklıkları affedersiniz. Zaten devamında bu aksaklıklarla bir daha karşılaşmayacaksınız. Kusura bakmayın, İstanbul'da olduğum için bu tarz şeyler yaşanabiliyor. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız, cansınız, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.